Ben geldim. Zaten çizdim. Okuma planı yaptık. Çiziyorum. İşlediğimiz yere göre hani konunun böyle %1'inde falanım. Arkadaşlar günaydın. Rüzgar, seni mi sıkıştırdım? Pardon oğlum. Asistanım ve ben güne hazırız. Değil mi Rüzgar? Evet, bu hazırım demek. Olmaz diyorum, hala sevgi istiyorsun. Sen sürekli sevgi istiyorsun. Arkadaşlar günaydın. Öncelikle şu tipimi düzeltip videoya başlamayı çok isterdim ama son dönemde fark ediyorum ki hep böyle ay şunu da yapayım, ay bunu da yapayım falan derken aslında videolar amacından şaşıyor yani. Bu vlogların amacı size zaten ne yaptığımı göstermek. O yüzden ben yapacağım şeyleri, yapmam gereken şeyleri yaptıktan sonra videoya başlayınca her şeyi yapmış oluyorum zaten. O yüzden çok saçma bir döngüdeyim. Birkaç gündür bir de kafam inanılmaz dolu. O yüzden aslında böyle çok heveslenip hiç başlamadım videoya. Neyse şimdi başladık. Mesela size kullandığım nemlendiriciyi ve yüz temizleme jelini gösterecektim ama çoktan sürdüm onları. O yüzden yine de göstereyim. Arkadaşlar bakın, bunu artık Mert'in böyle yalvarmasıyla aldım. Bana böyle bir aydır falan sürekli bu çok iyi, bunu al diyordu ama ben şunun bitmesini bekliyordum. Bu da çok az kaldı. O yüzden dedim ki alayım. 3-4 gündür galiba aldığımdan beri yani bunu kullanıyorum ve çok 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 memnunum. Siz de bakabilirsiniz. Teşekkürler Mert bu güzel tavsiyen için. Onun haricinde mesela bunu biliyorsunuz arkadaşlar, yıllardır yani. Bundan stokladım. Artık böyle bütün ürünlerimi teke düşürdüm. Fark ettiniz mi? Hani hepsinden bir tane favorim var sadece ve sürekli onları kullanıyorum. Bu da şu an okuduğum kitap. Arkadaşlar bu kitabı okuyun ya. Cidden okuyun yani, bu kitabı okumazsanız yazık olur. Çok önemli insanlar hakkında çok önemli şeyler öğreniyorsunuz ve sadece öğrenmiyorsunuz, onlarla böyle sohbet ediyor gibisiniz. Çok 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 güzel. Hoppa. Şimdi önce şu saçlarımızı bir toplayalım. Nemlendiricimi sürmüştüm zaten ama Glow Cherry süreyim. Birazcık da aydınlanalım. Aslında size anlatacağım o kadar fazla şey birikti ki ama hepsini bu videoda anlatmalı mıyım emin değilim o konuda. Bunu düşündüm geçenlerde. 3 ay sonra bir yıldır okula gitmiyor olacağız. Bunun ciddiyetinin farkında mısınız? Bunun için bir ders çalışma günlüğü başlattım. Sonra devam ettirmedim falan. O yüzden dedim ki Azra en iyisi bir günde ne yapıyorsan onu göster. Hepsini farklı farklı başlıklandırmaya çalışıyorum ve anlamsız yani. Şimdi bugün bir telefon görüşmem var, önemli. Çok önemli bir insanmış gibi böyle bunu söylemek. Ama cidden bugün bir ajansla görüşeceğim, bir Trendyol işi için. O yüzden heyecanlıyım. 2021 aslında benim için gerçekten böyle iş konusunda bayağı bir önüm açıldı yani. Önüm açıldığından ziyade en azından önümü <laughs> görebiliyorum artık. YouTube'a ara vermeden önce, tabii ki daha da önce ara vermeye zaten gelene kadarki süreç hep böyle bir çalkantılıydı. Ayda bir falan video atıyordum. Ondan önceki süreç gerçekten çok güzeldi. İşte marka işbirlikleri olsun, çalıştığım ajanslar olsun, hepsinden böyle çok memnundum. Zaten YouTube'la da partnerliğimi bitirmiştim. Yani artık benden bir kesinti olmuyordu. Güzeldi yani ama şu an hani işler biraz değişti. Her şey değişti yani.
Böyle şey tribi oluyor ya işte, oyuncu <laughs> teklifleri değerlendiriyoruz. Evet, şu an teklifleri değerlendiriyorum. Maybelline'den yeni bir ruj aldım. Hiç yeni gibi gözükmüyor. Çünkü açarken bütün her yeri yırtıldı. Peki niye direkt ruja geçtim? Bunun rengini merak ediyordum. Çok koymuş ya. Benim aslında asıl amacım şu 988'den tekrar almaktı. Ama bunun bir yazılımını falan değiştirmişler galiba. Ben 988'i tanıyamadım yani. Dedim ki bu benim rujum değil. Rujum da şu an bu halde bu arada. Arada kapağı yapışıyor. Arada buraya dönüyor falan kafasına göre. Ev için biraz ağır bir <laughs> makyaj yaptım galiba. Şu an sırf rujla ne kadar değiştiğini görüyorsunuz. Bıdı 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 konuştum. Bu arada şu an beni en böyle sevindiren ve rahatlatan olaylardan biri 2020 videosunun sonunda hazırlamayı bitirdim. Siz zaten çoktan izlediniz. Bu videodan 2 video öncesi falan. Şimdi bir de üstümüze sivit falan giyelim ki iyice böyle. Bu arada pijamam çok sıkı. Ya az önce çok güzel bir dönüş yapmıştım. Olmadı. Woo! Ben geldim. Transformation'ımı beğendiniz mi? Biraz boyumu kısalttım. Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Öncelikle şu size bahsettiğim 2020 videosunu yarın yayınlayacağım için onun böyle bir küçük resmini, açıklamalarını vesaire halledeceğim. Sonra başka ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün trigonometride dün 4. fasikülü bitirdim. Buradan ilerliyorum çünkü okulum buradan ilerlemiş ve bitirmiş. Bugün 5. fasiküldeyim arkadaşlar. Yaşasın bu. Şimdi video ayarlarımıza girelim. YouTube Studio. Nerede benim ocağım video? Önce başlığı bir düzeltelim. 2020 Taksim 2019. Herkese selam. Galiba şu şemsiyeli fotoğrafımı yapacağım. Nasıl? Güzel mi? Gerçi gördünüz. Uyan artık. Uyanmadı çocuk ya. Saat 1 oldu. Normalde böyle bir insan değildi bu çocuk. <coughs> Hep beraber hayatımın en kötü ve en güzel yılına hoş geldiniz. Alo.
Alo.
Anladım. Tamam. Tamam. O zaman siz sözleşmenin yeni halini bana iletecek misiniz? Aynen evet.
Arkadaşlar selam. Herkese, buradayım. Bugün günlerden 9 Aralık Cumartesi. Dün sizi nerede bıraktım? Sanırım en son ajansla görüşüyorduk. Görüşmemiz güzel geçti. Şu an bundan bir önce izlediğiniz videoyu editliyorum. Onun için SD kartımda yer açmam gerekiyordu. Yani dün çektiğim klipleri silmem gerekiyordu. Onları şimdi aktardım. Aktarınca gördüm ki bilgisayarımda da yer azalıyor. O yüzden şimdi bilgisayarımda birazcık böyle temizlik yapıyorum. Şimdi şeyi not alacağım, telefonumu bulabilirsem. Aslında buraya yazmayı sevmiyorum. Hatta buraya yazmayayım bence o yüzden. Arkadaşlar bu defteri biliyor musunuz bilmiyorum ama bu benim YouTube defterim ve bayağıdır bu bende. İçine yemek tarifleri falan bile girdi yani. İçinde her şey var. Cidden her şey var. <laughs> Şurayı bir to do list yapacağım. Şimdi buraya önemli şeyleri not almak istiyorum. Mesela en önemli şeylerden biri matematikte proje teslimi. 1 Şubat'ta felsefe performans. Bunu ama ben ya 1 Şubat'a çok var ama bu ay içerisinde, yani zaten bu ay içerisinde yapmam lazım. Zinciri kırmanın çıktısını almam lazım ama fotokopi makinemiz çalışmıyor. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir tek bizim evde mi böyle? Çünkü yıllardır yazıcımız var. Hatta bir kere değiştirdik falan ama hiçbiri çalışmıyor tam olarak yani. Hiçbiri ihtiyaç dahilinde çalışmıyor. Anlatabiliyor muyum? Okuma planı. Dün bu kitabı bitirdim arkadaşlar. Bunun üzerine bugün yeni bir kitaba başlayacağım ama onu seçeceğim. 2021 film ve kitap ajandası tutmaya başlayacağım. Bir de kendime SD kart ve hard disk almam lazım. Şimdi buradan birazcık resimlerden silmem lazım ki yeni videolara yer açılsın diye. Bir şeyler yapabilirsen güzel gözlerin için. Bunları elleyemiyoruz çünkü bunlar yeni vlogumun içindeler. Bu işi de hallettik. Hallettik. Oh, yay. Şimdi kitapların arasından kendime böyle 3-4 tane kitap belirleyeceğim. Öncelikli olarak okumak istediğim ve aslında şu kitabı okumayı çok istiyorum. Bab-ı Esrar. Bir de yine kalın bir kitap seçeceğim ama bunu çok okumak istiyorum. Şöyle. Bir de Shakespeare'den bir tane seçmek istiyorum. Acaba hangi <laughs> iki tane var zaten. Shakespeare'den okuyacağım ilk kitap olacak. Hırçın Kız'ı seçtim. Çünkü kendimle <laughs> çok bağdaştırdığım için. Bir de incecik bir kitap seçiyorum arkadaşlar. Bunu okuyacağım bir de. Evet. Güzel bir liste oldu. Bence çok güzel olacak. O zaman şimdi edebiyattan bahsetmişken birazcık edebiyat çalışalım. Edebiyata nasıl çalıştığımızı anlatacağım. Öncelikle biliyorsunuz artık ben yazarak çalışan bir insanım. Tamam mı? İhtiyacımız olan şeyler bir adet, bir dakika. Edebiyat defterim. İşlediğimiz yere göre hani konunun böyle %1'inde falanım. Çok gerideyim. O yüzden Not çıkarmaya aheste aheste devam edeceğim. Önemli olan anlamak. Kalemlerim. Not alırken kalemler çok önemli. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için. Şimdi ben en son nereye yazdım ki? En son büyük harflerin yazımını işlemişim. Kendim işliyorum artık. Kimseye yetmem. Yine ben. Aslında aynı gündeyiz ama şu an akşam oldu. Şimdi ben bilgisayarımı alıyorum. Bu arada videom yayınlandı ve sizin işte gerek bu Instagram'dan mesajlarınızı ve YouTube'daki yorumlarınızı kalpledim. Çok güzel şeyler yazmışsınız. Teşekkür ediyorum buradan bir kez daha. Şimdi bana ne lazım biliyor musunuz? Şu takvim lazım arkadaşlar. Onu bastırmaya çalışacağım. Abimin odasına getirdim bilgisayarımı. Yazıcımız burada. Emektar. Şimdi şunu kağıdımız koyalım. Hemen bakalım yazılacak mı acaba? Yazılırsa çok sevineceğim. Abim çalışmadığını söyledi ama bakalım. Yazdır diyorum. Lütfen yazdır. Yazıcı hatalı durumda. Şimdi bunu seçelim. Boş bir kağıt. Teşekkür ederim. Neden hatalısın? Bu arada rüzgar geldi. Hoş geldin oğluş. Neden yazdırılmıyorsun be ya? Bunu biz download ettik zaten. Kaç kere download edeceğim acaba? Niye çalışmıyorsun ya? Niye çalışmıyorsun acaba ya? Selam. Telefonuma bilgisayarımdaki telefonumdaki videoları bilgisayarıma aktarmaya çalışıyorum ama şu an bilgisayarımda iTunes çalışmıyor. Bu arada dün en son yazıcıyı düzeltmeye çalışıyordum arkadaşlar. Hala düzelmedi. Şimdi neleri yapmışız, neleri yapmamışız bunları bir tikleyelim istiyorum. Kalemimi bulamıyorum. Kalemimi buldum. Bu bak bir dakika bu değil ya.
Kalemim orada. Şimdi almamız gereken şeyler var toplu olarak. Bunları alacağız akşama, tamam mı? SD kart, mousepad ve elektrik süpürgesi. Biraz alakasız ama olsun. Şurada bunu zaten çizdim. Okuma planı yaptık. Ve dün de okudum. Babs'lere başladım. Çok güzel gidiyor. Şu an çok mistikli, biraz tırstım ama olsun. Ürünlerin storiesini çektik. Akşama sizinle beraber güzel bir ajandaya, böyle yeni bir deftere başlayacağız. Aslında böyle bir sürü ajandalar var internette ama benim elimde halihazırda bir sürü defter olduğu için onları değerlendirmek istiyorum. Hangi deftere yazacağıma karar verelim. Bakın. Aa, bir dakika, bu çok güzel, tamam. Şöyle bir defterim var arkadaşlar. Bunu ajandam yapacağım. Hadi yapalım. Zaten iTunes çalışmıyor şu an. Bilgisayarımızı yeniden başlatalım çünkü kafayı yedi. Hadi bakalım. Heyecanlıyım, mutluyum. Arkayı toparlamam lazım. İkiye ayıracağım. Kitaplar ve filmler olarak. Şöyle yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi hazırladım. Tabii daha çok kısa, yani 2 kitap ve 3 film yazdım sadece. Daha yani 10 gün olmuş 2021'e gireli. Bu sene hem daha çok kitap okumayı, daha çok film izlemeyi ve bunları takip etmeyi planlıyorum. Çünkü böyle dönüp baktığımda ya bu sene de hiçbir şey yapmadım demek yerine hani gözümün önünde bir belge oluyor. Bak şu kadar film izlemişsin, bu kitapları okumuşsun falan diye. Böyle 2021 hedeflerimden bir tanesi bu ajandayı böyle güzel güzel doldurmak. Size de tavsiye ederim böyle bir şey yapmanızı, bence güzel olacak. Arkadaşlar böyle mi başlasam acaba videolara? Neyse. Bugün çok yoruldum. Hava çok saçmaydı, böyle kapalıydı. Gördüğünüz gibi çıktılarımı aldım ama maalesef yazıcımızı düzeltemedim. Onun kartuşunu doldurtacağım. Hadi işaretleyelim, bütün çarpılarımızı atalım buna. Şimdi hedefime daha bilgili olmak yazıyorum. 12 Ocağa kadar, yani 11 Ocağa kadar çarpılıyorum. Çarpıladım. Yaşasın. Bunun da üstünü çiziyoruz. Sonunda kendime bir SD kart sipariş ediyorum arkadaşlar. Kararsız kaldım şu an 128 ve 64 GB arasında.
Selam herkese. Vlog'un son klibiyle karşınızdayım. Şimdi bence çok verimli bir hafta geçirdik. Fakat videoyu bitirmeden önce bu hafta için kendime biçtiğim görevlerden sadece vlogun editini bitirmek kaldı cumartesi videosunun. O yüzden şimdi o editi de bitireceğim. Daha sonra sizinle vedalaşacağız ve diğer videolarda da yine bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Umarım siz de seversiniz tabii ki. Şimdi hala Movie Maker mı kullanıyorsun? Bunun hakkında eğer önceki vloglarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bir edit programı satın aldım. Wondershare Filmora isimli. Fakat bu hala benim bilgisayarımdan hani eski olmasından kaynaklı biraz yavaş çalışıyor benim bilgisayarımda. O yüzden ben kesme biçme işlerini emektar programı Movie Maker'dan yapıyorum. Bu da o sırada açılı dursun arkada.